Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Modern Combat beş oynayalım dedim. Açtım işte. İşte hadi bir oynayayım dedim. Bugün sizlerle bir Modern Combat oynayalım. Sonra bir de bunun kariyerini yaparız. Ben savaşırım da kariyerde yaparım diyorum be. Oo, sana uğraşamam. Hemen başlayalım. Hop, bayrağı ele geçir oynayalım bakalım. Evet. Şimdi olaya giriyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Olaya giriyoruz. Kanallardayız. Hey. Kontrolleri şuradan düzenleyebilirsin ya. Seçenekler, göstergeyi kişileştir. Bana ne ya? Ben bunu biliyorum ba. Hemen başlıyoruz. Evet evet geliyorum. Biz kırmızıyız. Anlıyor musunuz? Geçireceğim lan onu da ile. Kariyerde yaparım. Geçiririm de. Ne oluyor? Arkamdan bir sıkıyor. O aracı sevk etti pislikler. Ha, sen mi sıkıyordun kanka? Sen bendensin değil mi kanka? Ben seni ne yapayım ya? Oha, ne oluyordu o? Al bombayı. Aa, öldü. Boşuna bomba attık. Neyse canım. Daha ilk bu. İlk. Daha yavaş yavaş. Puan kasacağız. Sen benden misin lan? Benden misin oğlum sen? Oha, çok güzel silah değil mi? O korumaya geliyorum kanka. Oha, sendeki silah da iyiymiş. Korumaya geliyorum kanka, dayan. Hadi be, ele geçirildi. O o o. Olacaksınız buraya. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum hadi be. Neyse, bir kişi aldık. Çok güzel, çok güzel. Olaylar olaylar. Hadi hadi. Kimsiniz siz? Onun silahı nasıl? Onu ben alayım la, onu ben alayım. Yok la, bunu ben almayayım. Oo, bize kundum kurdunuz. Ha siz.
Ölmüyor. Oh. Oh. İki kişi öldürdük. Birisi beni bıçak. Ben iki kişiyi öldürüyorum abi. Beni birisi bıçaklıyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Neyse. Çok iyi gidiyoruz. Şu anda dört kill var. Kill adı. O şuradaki silah nasıl? O bu iyi gibi. Evet, bu iyi. Bu nasıl? Oo, öl lan öl. Seni öldürürüm. Öl lan öl. Adamı böyle alırım, tamam mı? Böyle alırım. Al lan. Uf be. İyi, çok... Hadi be. Abi bomba gelmeseydi ben onu ele geçirmiştim ya. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Her maçı alacağız diye bir kaide yok ya. Bunu savun diyor. Ama ne gitti oraya kadar. O dur, onu ben alayım. Evet, bunu ben alacağım. Oha. Oha, silah gel çok iyi. Basın gidin lan buradan. Basın gidin. Oha lan. Bir silahla bile bir adam almadı bu. O kadar kötü silahmış aslında. Ben geliyorum oğlum. Ne oldu? Aha, ani ölüm açık. Öldük mü bir daha doğamıyoruz. Hadi geçiyorsun. Hadi geçiyorsun. Bunu neden alamadık zamanda hiç. Haydi geçiyorsun. Kimde iyi silah varsa o kazandı. Ah, ve öldük. Haydi geçmiş olsun. Biz hemen arkadaşlar hemen yeni bir tane açalım ya. Ne bekleyeceğiz bunları, değil mi ama? Hı, hı, hı. Hı, hı, hı. Modern Kombat Blackout. Bu saçlarla bir süre geçirdim. Ne diyorum ya ben? Geç olduğu için arkadaşlar bir saat iki saat sonra okula gideceğim ya. Sınavım da var. Ne yapacağım ben ya? Matematik sınavı çok zor geçiyor. Sonra da ardından fen var ve de sonra ne var? Hatırlamıyorum. <laughs> Tabii başlamadı ya. Eh, sonunda. Hadi girişelim. Genç kurtlar. O iki sıfır başladık be. Ana boş boşuna bomba attım ya. Geliyorum, dayanın. Geçin geç. Sen bana mısın güzel? Kendi bombamızla öldük. Resmen. Of, adamdaki maske. <laughs> Çok komik öldü adam. Yardıma geliyorum, dayan. Ulan burada mıydın lan sen? Burada mıydın lan? Yardıma gelin arkadaşlarım. Aa, kondom operasyonu. Aa, işte bu. Bunu ben alayım. Mis. Biraz canımız dolsun da. Açılın oğlum. Ben geri almaya gidiyorum. Arkadaşlarım. Koruyun beni. Ve arkadaşlarım gelmiyor. <laughs> Oğlum benden kaçamazsınız. Ama arkanız sıkıymış. Oha, aldım iki adamı. Akıllı olun, babanız aldı. Akıllı olun. Görmeyin bir daha sizi buralarda. Yakarım çıranızı. Akıllı olun. Hadi la. Git anam. Bunlar da bayrağa düşmüş. Allah'ım ya. Hadi bakalım. Geçirmeye gidiyorum hele. Hadi git hemen.
Dur orada kundum var. Oha! Oha, biz onu öldürdük ama. İşte bu intikam. Ben intikam ateşiyim oğlum. Abi yine mi düşürdünüz ama ya? Hadi artık sayı yapla sen de. Bu ne ya? Bu nedir ya? Bu nedir? Oo, bir işte becerin ama ya. Hep ben, hep mi ben yapacağım? Sizin için bayrağı geri alıyorum. Olmuyor. Sizin için adam öldürüyorum. O da olmuyor. O silah benim oğlum. Oo. Silaha bak. Kaçma lan bana. Adam bomba attı, kendini de öldürdü. E son yirmi üç saniye biz kazandık oğlum. Siz neyine de bilemiyorsunuz. Ee, biz kazandık. Alın. Alın. Görmeyeyim bir daha sizi buralarda. Biz kazandık. İşte bu. Biz üç ölmüşüz, üç de öldürmüşüz. Evet arkadaşlar, burada da bitirelim videoyu. Öbür videoda görüşürüz. Bay bay. Beğenip abone olun.